Ondan sonra Türkiye'yi bölme. Nedir bu Kürt meselesi? Nedir bu demokratik meselesi? Bunlar laf mı ya? Hiçbir yönetici bu lafları ağzına alır mı? Bizim böyle bir meselemiz var mı? Biz yeni kurulmuş bir devlet miyiz? Biz bin sene bir arada yaşamış bir Müslüman ülkeyiz. Müslümanlıkta ırkçılık yoktur. Kürtmüş, Türkmüş, Arnavutmuş hiçbir fark yoktur. Bir insanın hangi ırktan geldiği sorulmaz bile. Ecdadımız böyle yapmadı mı? Efendim peki Güneydoğu Anadolu meselesi yok mu? Var. Güneydoğu Anadolu meselesi dediğimiz mesele iki meseledir. Bir, halka muamelede çok büyük hatalar yapılmıştır. İki, kalkınmada geri bıraktırılmıştır. Bu dengesizlikleri giderme ve davranış hatalarını düzeltme meselesidir. Irk meselesi değildir. Sen bunu ırkçılık haline sokarsan Türkiye'yi bölersin. Ve dış güçlere hizmet edersin. İsrail'e vilayet yaparsın. Çünkü Hayim Nahum doktrini yedi maddedir. Türkiye'yi aç bırak, işsiz bırak, borca esir et, dinden uzaklaştır, böl, böldüğün parça birbirine çarpıştır ve yumuşak lokmaları yut. Biz bunları muharebeyle İsrail'e vilayet yapamayız. Ancak Hayim Nahum doktrini yaparız. Üzerimizde bu plan uygulanıyor. Ve bu plan üzerine sayıyorum ben bunları size. Türkiye'de fakirlik artmıştır. İşsizlik dayanılmaz boyuta gelmiştir. Dış borç dayanılmaz hale gelmiştir. Din değiştirilmeye çalışılmaktadır. Türkiye bölünmeye götürülmektedir. Şuursuzluk yüzünden. Ve bu bölünen parçalar bir müddet sonra birbirleriyle çarpıştırılacaktır. Bu kalkan malkan projeleri var ya, bunlar hepsi Türkiye'yi bölmek içindir. Biz uzmanlardan aldığımız bilgileri inceledik. Bir de baktık ki vay canına ya. Söylemek istemiyorum. Uygun görmediğim için. Bahsedilmesi bile doğru değil. Yumuşak lokma haline gelecek. Millet birbirine çarpışacak. O yumuşak lokma alacak. İsrail'e vilayet yapacak. Nereye gidiyoruz ya? Bak bu sözümü unutmayın. Toprak kayıyor, toprak. Hocam bu evlatlarınıza iyi yapıyorlar deyin de etrafınıza pervane olsunlar. Ne güzel herkes size böylece gıpta eder durur. E, vatan ne olacak?
Türkiye'nin bütünlüğünü nasıl koruyacağız? Birliğini nasıl koruyacağız? Türkiye'yi nasıl kalkındıracağız? Türkiye'yi nasıl lider ülke yapacağız? Bak bu altmış bir tane parti var ya, bunların gayesi ne biliyor musun? Türkiye'yi götürüp Avrupa'nın kapısına zincirle bağlamak. Saadet Partisi'nin gayesi ne? Tarihteki şerefli yerimizi almak.